Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tereyağı kullanmadan sadece sıvı yağ ile yapımı çok kolay, muhteşem bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Bu güzel tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için ilk olarak bir buçuk su bardağı ılık suyu, yarım paket yaş mayayı, bir tatlı kaşığı şekeri yoğurma kabının içerisine aldım ve güzelce karıştırdıktan sonra üzerine iki su bardağı elenmiş unu, unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek homojen bir şekilde karıştırıyorum. Hamuru güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streç filmle örterek oda sıcaklığında on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde ön mayalanma yapıyoruz. Böylelikle mayamız daha hızlı bir şekilde aktive olacaktır. Annemden öğrendiğim, yıllardır yaptığım bir börek tarifidir. İnanılmaz derecede lezzetli bir ıspanaklı börek oluyor. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Hamuru on beş dakika mayalandırdıktan sonra üzerini açtım. İlk olarak spatulamla güzelce karıştırdım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Eklediğim bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine yine elemiş olduğum unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ön mayalanma işleminde iki su bardağı un kullanmıştım. İkinci yoğurma işleminde ise dört su bardağı un kullandım. Toplamda altı su bardağı un kullanmış oldum. Tabii ki de bu ölçü herkesin ununun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitreliktir. Yine her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Daha sonra tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını sürdükten sonra bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada yorumlarda bardağın altında kalan sıvı yağ ölçüsünü soranlar olmuş. Ek olarak sıvı yağ kullanmıyorum. Hamura ekledikten sonra bardağın dibinde kalan sıvı yağını da hamuru yoğurduktan sonra üzerine sürüyorum. Böylelikle hamur streç filme yapışmamış oluyor.
Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Hamurun maya kokusunu almak için şöyle bir toparladım. Daha sonra da tezgahımın üzerine aldım ve rulo şeklinde uzattıktan sonra on bir eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu tarifte on bir tane beze hazırlıyoruz. Yufkaları açtıktan sonra ikiye böleceğimiz için toplamda yirmi iki tane börek elde etmiş olacağız. Bir tepsiden fazla börek çıkıyor. Dilerseniz börekler pişip soğuduktan hemen sonra buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Isıttığınızda taze pişmiş gibi olacaktır. Bezelerimi hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini bir streç filmle örterek on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur daha kolay bir şekilde açılacaktır. Hamur dinlenirken ben de böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için bir kilogram ıspanağı bütün olarak birkaç defa bol suda güzelce yıkadım. Daha sonra bir süzgecin içerisine alarak suyunun iyice süzülmesini sağladım. Şimdi sap kısımlarını bıçakla doğruyorum. Ucunun yapraklarını ise elimle kopartıyorum. Böylelikle vitamini içinde kalmış oluyor. Bu tarifin en güzel özelliği ıspanak kesinlikle bir damla bile suyunu salmıyor. Biliyorsunuz ıspanaklı börek tariflerinde ıspanak suyunu saldığı zaman böreğin hamurlaşmasına sebep olur ve ortaya güzel bir görüntü çıkmaz. Ispanağın suyunu salmamasının en önemli püf noktası ise yıkadıktan sonra mutlaka kuruyuncaya kadar suyunu süzdürmemiz ve bezeleri hazırladıktan sonra iç harcını hazırlamamız gerekiyor. Ispanakların hepsini doğrayıp böyle bir leğenin içerisine aldıktan sonra üzerine doğramış olduğum iki tane kuru soğanı, bir kase dolusu lor peynirini, baharatları ve tuzu ekledim. Şimdi elimle güzelce karıştırıyorum. Ispanağı elimle karıştırmamın sebebi karıştırırken hafiften üzerine bası uyguluyorum. Böylelikle ıspanağın hacmi küçülmüş oluyor. İç harcını hazırladıktan sonra şöyle özellikle leğenin içerisini göstermek istiyorum. Görüyorsunuz kesinlikle bir damla bile su yok. Şimdi hazırlamış olduğum iç harcını kenara alarak bezeleri açmaya başlıyorum. Dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Yapışmaması için altına üstüne bol miktarda un serpiştirdim ve bir oklava ile açmaya başladım. Hamurumuzu yumuşacık bir kıvamda yoğurduğumuz için ve bezeleri hazırladıktan sonra dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Birazcık yufka açma tecrübeniz varsa bu tarifi evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Yeter ki vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin.
Bu aşamada yufkayı açabildiğimiz kadar incecik bir şekilde açmamız gerekiyor. Çünkü yufkayı ne kadar ince açarsak böreğimiz de o kadar güzel olacaktır. Ben yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Açtığımız her bir yufkanın üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ sürmemiz yeterli olacaktır. Sıvı yağ ölçüsünü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yufkanın üzerine yağı sürdükten sonra şimdi ortadan ikiye ayırdım. Kesmiş olduğum hamur parçalarının kalın olan taraflarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Daha sonra iç harcı eklemiş olduğum bölümden başlayarak hamuru rulo şeklinde sarıyorum ve kendi etrafında dolayarak gül formu veriyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken püf nokta, hamuru kesinlikle sıkı bir şekilde sarmayalım. Çünkü sıkı sararsak pişerken ara katları güzelce pişmeyebilir. Bu tarifte bir tane yufkadan iki tane börek hazırlamış olduk. Çok bereketli bir tarif, yapımı da çok kolay. Tarifimi sizlerin de mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Hazırladığım börekleri fırın tepsisinin içerisine aldım. Kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Bu arada ben tarifimde ıspanaklı börek hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcı ile bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İlk tepsiyi hazırladıktan sonra şimdi üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için oda sıcaklığında on beş dakika bekletiyorum. on beş dakikanın ardından üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada bir tane yumurta sarısı bir tepsi börek için yeterli geliyor. İkinci tepsi için bir tane yumurta sarısı daha kullanmanız gerekiyor. Böreklerin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreklerimiz güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Üzeri pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir ıspanaklı börek tarifi oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir.
Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.